Polise ateş etme iftirasını çürütecek kamera görüntüleri 6 yıldır mahkemeye getirilmiyor. Adnan Oktar davasında polise ateş açma iftirasını çürütecek, kumpası gözler önüne serecek operasyon anına ait kamera görüntüleri yargılananların ve avukatlarının ısrarlı taleplerine rağmen emniyet tarafından mahkemeye gönderilmedi. Mahkeme de bu derece önemli bir delilin takipçisi olmadı. Oysa istinaf mahkemesi de bu görüntülerin izlenmesine hükmetmişti. Kumpasçıların bu aleni delil karartma taktiği karşısında yargılananların duruşmalardaki savunmalarından bazı kesitler şöyle.
Suçlu olduğumuzu söylüyorlar. Her şey kamerada görüntülenmiştir. Tamam, suçluysak ne güzel işte, suçumuz ortaya çıkacak. Getirilsin, biz de görelim. Cezamız varsa çekeriz. Ama hiçbir suç işlemediğimiz için bizim gönlümüz rahat. Yıllardır istiyoruz kamera kayıtlarını, asla getirilmedi.
Kamera kayıtları 4,5 yıldır sümenaltı ediliyor. Sizden istirham ediyorum. 4,5 senedir özenle saklanan, gizlenen, sümenaltı edilen bu kamera görüntüleri montajsız ham haliyle getirilip burada izletilsin.
Eğer bir suç olsaydı orada 50 bin kere getirirlerdi. Davul zurna ile bütün dünyayı ayağa kaldırırlardı. Balon, kaç yıl oldu asla getirilmiyor çünkü sebebini söyleyeyim size. Getirilirse yer yerinden oynayacak ve dava düşecek.